Adem'in MTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere arkadaşlar 5 senelik motosiklet hayatımda ne tür motosikletler kullandım onları anlatayım. Motora nasıl başladım? Ne tür motorlar kullandım? Birer birer üstünden geçeyim diyorum. Arkadaşlar motora gereksinimlerden, ihtiyaçlardan dolayı başladım. Evimizde bir tane araç vardı. Eşim de çalışıyor. İşe gidip gelmek için aracı o kullanmaya başlayınca ikinci bir araç almak yerine önce işe bisikletle gidip gelmeye başladım. Lakin bisikletle gidip gelirken babayız neticede, siparişler, eksikler taşımakta zorlanmaya başladım. Bir de oğlanı okula götür, okuldan getir, kursa götür, kurstan getir gibi gereksinimler doğunca bisiklet yetersiz kalmaya başladı. O zamanlar motosiklet ehliyetim olmayınca ne yaparım ne ederim? Motosiklet merakı, heyecanı da önceden beri var. Dayılarım motorcudur benim. Ehliyetsiz kullanılan o zaman elektrikli scooterlar vardı. Ehliyet sormuyorlardı o zaman. Ruhsat, plaka yoktu. Bayiden alıyordunuz. Faturayı cebinize katlayıp koyuyordunuz. Ne sigorta, ne ruhsat, ne ehliyet, hiçbir şey sormuyorlardı. Hoş, akabinde ben aldıktan hemen sonra yasa çıktı. Elektrikli bisikletlere de belli bir gücün üzerindekilere ruhsat şartı geldi. Ben oraya gidiver, buraya gidiver. İki tekerlekli, kapının önüne park et. Oldukça pratik olduğunu görünce motosikletin her yere motorla gitmeye başladım. Arabayı tamamen terk ettim. Her yere elektrikli motorla gitmeye başladım. Ve oraya gidiver, buraya gidiver derken elektriği yetiştiremez oldum. Yani bataryaları da zayıfladı. Sürekli her gidip gelmede şarja takar oldum. Öyle olunca benim dedim bir benzinli motor almam lazım. Tabi bu 50'likleri falan bilmiyordum o zaman. B ehliyetle kullanılabildiğini. Ben Facebook'ta gezerken bir ilan gördüm. Küba'nın bir motoru, CG diye bilinir. Sahibine mesaj yazdım. Bende bir elektrikli scooter var. Onunla değişmeyi düşünürsen Gel seninle takas yapalım dedim. Çocuk da değişiriz dedi. Ben üstte 3-5 kuruş para verdim. Motor noterden aldım aldım ama vitesli motor kullanmayı ben bilmiyorum ki. Nasıl kullanacağız? Çocuğa söyledim, kardeşim sen bana bir tarif ediver dedim, bu nasıl kullanılıyor? O bana anlattı abi, debriyaj burası, fren burası, aşağı aşağı yukarı yukarı eksiliyor, artıyor, azalıyor diye. Öyle mi öyle, biz noterden ben birden ikiye attım. Noterden iş yerine kadar ikinci viteste geldim. Kliniğin önünde de boşa bile atamadan ikinci viteste stop edip motoru öyle bıraktım. Gel zaman git zaman boşluklarda, boş alanlarda ya da arka sokaklarda motoru sürmeyi denedim. Sürmeye çalıştım ve kendi kendime motoru sürmeyi öğrendim arkadaşlar. O motoru ben ehliyet alma aşamasında da öğrenci motoru gibi kullandım. Tecrübe ettim. O CG motorla ehliyet aldım ben. Ve sonrasında CG motora benim küçük oğlanın arkasına zor inip bindiğini düşündüm. Kış günü ayaklarına, paçalarına su sıçrıyordu, yağmur sıçrıyordu. Hal böyle olunca ben dedim ki ya bu CG'yi satayım da bir scooter alayım. O ara motosiklet tamircim var bir tane. Onun yanına gidiyorum, geliyorum. Motoruma bakım falan yaptırıyorum. Onun elinde bir tane Honda Activa paketçi motoru diye bilinir. Honda Activa var. Ben dedi bunun bakımını yaptım, temizliğini yaptım. Gönül rahatlığıyla binebilirsin buna. Bunu sen al. Kendi motorunu satarsın sonra. Neyse ben o Honda Activa'yı aldım. 1,5 yıl civarında oğlan sabah benimle geldi. Onu okula bıraktım. Öğlen okuldan alıp eve götürdüm. İşe gittim geldim. Ya bildiğiniz yani eşek gibi kullandım Honda Activa'yı. Ve hiç beni üzmedi. Yolda bırakmadı. Oldukça memnun bir şekilde kullandım ama ondan sonra artık oğlanın benimle işi bitti. Ortaokula başladı. Kendisi servise gidip gelmeye başladı. Ben de böyle artık yani Activa'dan da sıkıldım. Böyle yeni bir motor alsam mı acaba? Sıfır bir motor mu alsam acaba gibi düşüncelerim oldu. Derken Bir arkadaşım vasıtasıyla RKS'nin Cityblade 125 diye bir modeli var. Onu tanıdım. Bilinen, görülen, çok duyulmuş bir motor değil. Ama 2017 yılında sıfır aldım ben o motoru tavsiyeler üzerine ve enjeksiyonlu, kombine frenli, Honda PCX kasasının ebatlarına, büyüklüğüne sahip bir scooter'dı. Aldım. 2018'e kadar, 2019'a kadar ben o motoru kullandım. Oldukça memnun kaldım. O da beni hiç üzmedi. Yolda bırakmadı. Seve seve kullandım. Bir süre sonra ben artık scooter kullanmaktan sıkılmıştım. Vitesli motor kullanmak istiyordum tekrardan. Vitesli motor kullanmayı özledim. Severek kullanıyordum çünkü vitesli motoru. İlk de vitesli motor öğrendim ya. O nedenle vitesli motora geçmek istedim ve tekrar RKS City Blade'i sattım. Ondan sonra bir Honda CBF buldum komşuda. Esnaf komşumuzun bir tanesinde. Düşük kilometreli. O motoru aldım. Bakımlarını yaptırdım. 4-5 ay bindim. Birisi geldi, ben bu motoru alacağım dedi. Kaça satıyorsun? Satar mısın? Ya satarım dedim. Üzerine kar koydum. Fiyat söyledim. Aldı adam. Karı verdi, aldı. Biz gene kaldık motorsuz. Ama ben CBF'ten oldukça memnundum. Motorsuz kalınca bu sefer CBF'in kırmızısını buldum. Ve baktım, beğendim, onu aldım. Bu arada RKS bendeyken bu klasik motor sevdası da var içimizde. Eski bir motor toplasak mı acaba? Nasıl olur? Zor mu olur? Kendimiz motoru yeni öğreniyoruz. Eski bir motoru nasıl toplayabiliriz diye düşünürken bu JAWA çıktı karşıma. Bu bir gurbetçi vatandaşımızın dedesinin motoruymuş. Biraz geriye sardım çünkü Jawa'yı atlamışım, sonradan aklıma geldi. Dedesinin motoruymuş. Ben bu motoru ondan aşağı yukarı ufak farklılıklarla aldım. Aşağı yukarı bu şekildeydi görüntüsü ama ben tabii buna çok ciddi eklentiler yaptım daha sonra. Bu motoru geçen yıl aldım.
Aldığımda 2 yıl depoda yatmış durumdaydı. Bakımlarını yaptırdım. Muayenesi bitmişti. Muayenesini yaptırdım. Ve motoru tekrar trafiğe çıkarttım. O yaz bindim. Bu yazda anlatmıştım başka bir videoda. Elektronik ateşlemesidir, kampanasıdır, balatasıdır, zinciridir. Oldukça bakımlarını yaptırdım arkadaşlar. Sonrasında bu motor hala bende. Muhtemelen bunun 3.5'luğunu almadan bunu satmayı düşünmüyorum. Bu dede evladiyelik motorumuz. Nerede kaldık? CBF'in kırmızısını aldım. Gayet de güzel biniyordum CBF'in kırmızısına. Oldukça da memnundum. Onun da bakımlarını yaptırdım. Elime gelen motorun yağını tuzunu değiştiririm. Zincirini, balatasını değiştiririm. Onun da bakımlarını yaptım. Derken pandemi çıktı. Piyasalar allak bullak oldu. TL değer kaybetmeye başladı. Elimizde 3-5 kuruş para var, eriyor. Ne yapsak ne etsek derken bari dedik bir motor alalım da iyi bir motor sıfır. Uzun sürede bineriz. Sen bir yatırım düşünürsek elimizde peşinat olur. Öyle olunca ben Honda Forza ya da Yamaha X-Max almayı planladım. Ve neticede şu anda da X-Max aldım. Şu anda son motorum X-Max. Jawa'yı ayrı tutuyorum tabii. O benim motorum değil canım. Son motorum X-Max şu anda. Onu aldım. Ve böylelikle işte toplamda 5-6 motor elimden geçti. Bunların alım satımları esnasında, kullanımları esnasında, bakımları esnasında da oldukça tecrübe sahibi oldum diyebilirim arkadaşlar. O nedenle zaten bu kanalı aktif tutmaya çalışıyorum. Dedim ya oldukça tecrübe sahibi oldum diye. O nedenle sizlerden de motosikletle alakalı, motosiklet almak, kullanmakla alakalı sorular bekliyorum. Bu videonun altına atabilirsiniz. Cevaplamaktan zevk duyarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce videonun kapanışını yapamadım. Yol yetişmedi sözlere. Dolayısıyla videonun kapanışını şöyle bir görselle yapayım. Bu benim canım X-Max motorum. Dediğim gibi son motorum. O nedenle de bu elimden geçen motorlara baktığımızda, yaptığım bakımlara baktığımızda artık motorlar hakkında, bakımları hakkında 3 aşağı 5 yukarı fikir sahibiyim arkadaşlar. O nedenle videonun altına her türlü soru, yorum ve önerilerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.